Özgörkey Group İcradan Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi Erkan Tabak'la birlikteyiz bugün. Erkan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey, iyi yayınlar.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. İhracatımız toplam üretimin ihracattaki payı ne kadar?
Çok değil, yani %25'lerde. Bu dönem dönem 35'lere, 40'lara kadar gidebiliyor. Fakat maalesef ihracat uygulamalarımızda ve rekabetçi tarım uygulamalarımızda, yani sahadaki tarım uygulamalarımızda rekabetçi olamadığımız için ve ülke olarak ihracat uygulamalarımız, ihracat rejimimizde de bir düzenden bahsedemediğimiz için, stabiliteden bahsedemediğimiz için maalesef bu alanda çok başarılı değiliz.
Şimdi o zaman orayı biraz açalım. Mesela bugünlerde şu anda en sıcak gündem konusu tarım tarafında ihracatla ilgili zeytinyağı. Çünkü 1 Kasım'a kadar dökme ve varil zeytinyağı ihracatına yasak getirilmişti. Sonrası merak ediliyordu. Dün itibariyle netleşti. Süresi belli olmamak kaydıyla o yasak devam ediyor. Bundan 2 yıl önce limon tarafında bir ihracat yasağı söz konusuydu. Şu anda yasak yok ama işte o yasak döneminde kaybedilen pazarlar çok zor kazanılıp bir anda kaybedilen pazarlar başka ülkelerin o bölgede ağırlığını arttırması ve Türkiye'nin yeniden o pazara girememesi gibi sonuçlar doğuruyor ki günün sonunda da işte ürün ya dalında kalıyor ya para etmiyor. Limon ağaçlarının kesildiği sahnelere şahit oluyoruz. Yine 2-3 yıl önce patateste de kuru soğanda da bu ihracat yasakları gündeme gelmişti. Şu anda durum nedir? Yasak var mı? Ya da geçmiş dönemde uygulanan yasakların sektöre bugünkü yansımaları nasıl oluyor?
Şimdi İrfan Bey, bu çok böyle bir acılı konumuza dokundunuz. Hakikaten bu konuda son derece üzgünüz, son derece endişeliyiz. Şöyle ki Acar Baltaş hocamızdan bir alıntı yapacağım müsaadenizle. Acar Baltaş hocam diyor ki hayatta diyor bir problemle karşılaştığınızda bunun kolay, hızlı, ucuz ve %100 yanlış olan bir çözümü vardır diyor. Türkiye'deki enflasyonu yönetmenin %100 yanlış çözümü de ihracatı yasaklamak. Kolay, hızlı, ucuz ve yanlış. Kesinlikle yanlış bir çözüm. Sektöre o kadar büyük ve kalıcı zararlar veriyor ki bu hakikaten bütün sanayicilerin kanayan yarası. Yani bir akşamdan sabaha bir konunun ihracatının yasaklanması sizin kurmuş olduğunuz bütün ilişkileri, bütün yıllara sahip kurmuş olduğunuz ilişkileri bir gecede bozabiliyor. Bakın size kendi sektörümüzden örnek vereyim. Biz geçen sene 1 dolar 60 sentten parmak patates ihracatı yapıyorduk Rusya'ya. Rusya pazarı işte jeopolitik gelişmeler sonucu böyle bir sürpriz gibi bize altın tabakta sunulan bir pazardı. Bu pazara çok hızlı bir şekilde adapte olduk, giriş yaptık. 1.60'dan satabiliyorduk. Aynı dönemde ihracat yasağı geldi. İhracat yasağı geldiği gün <coughs> patates, ham patates 4 liraydı. Yasağın kalktığı gün 16 liraydı.
Şu anda da 12 lira.
Yani aslında ihracat yasağının iç piyasada fiyatları dengelemek, baskılamak adına bir faktör, bir etkisi olmamış.
Yasak var. Katkısı olmuyor.
Ben bugün zeytinyağcılarla konuştum. Onlar da diyorlar ki yani zeytinyağı, dökme ve varil zeytinyağı ihracatı yasak ama fiyatlar hala %26 arttı. Demek ki yani çözümü ihracat değilmiş noktasında şeyler var. Mesela o pazara kim girdi?
Kesinlikle.
Rusya'ya 1.65'e verdiğimiz pazarda yani biz tabii giremediğimiz için ne oldu o pazar? Kim doldurdu?
O pazar tekrar Avrupalı tedarikçiler tekrar oraya mal satma kararı aldılar. Tekrar döndüler. Bizim bu kazandığımız çok da karlı olan bu pazar şu anda elimizden gitti. Zaten şu anda da piyasada Avrupa'daki patates bolluğu ile yaklaşık 1 eurolara civarına kadar düştü. Düşünebiliyor musunuz? 1 dolar nere? 1.60 nere? Bir sanayi üretiminde bir malı 1.60'dan satıp bu fırsatı değerlendirip yatırımlarınızı yapıp büyüyebilme imkanı varken bir gecelik bir kararla bu imkanı kaybediyorsunuz. Bunu hani halk tabiriyle tabiri caizse ben yiyemedim buyur sen ye diye Avrupalı üreticilere veriyorsunuz. Ve yaptığınız işte patates fiyatını kontrol etmiyor hiçbir şekilde. Yani bu yasakların bu kadar kolay konulup kaldırılması bütün gıda sektörü için hakikaten akıllara durgunluk verici ve arkasındaki rasyoneli bizim bir türlü anlayamadığımız bir karar. Dünkü yayınınız da çok enteresandı. Bakın dünkü yayınınızda da bir vatansever olarak tüylerim diken diken oldu. O limon üreticisinin ağaçları kestiği görüntüler hakikaten bir ülkenin hani kaynaklarının böyle harcanmasına hiçbir şekilde izin verilmemeli diye düşünüyorum. O üretici de üretmek için uğraşıyordu. O da o ağaçları kesmesini nereye bağladı? 2021 yılındaki ihracat yasağına bağladı. 2021 yılındaki ihracat yasağıyla biz pazarımızı Afrikalılara kaptırdık dedi.
Evet.
Benzer zeytinyağında olması, zeytinyağında bir yokluk var. Biz zeytinyağında marka olabiliriz. Marka olmak için bu fırsatı değerlendirebiliriz. Fakat bir yasak geliyor, zeytinyağının fiyatı uygulanacak diye. Uygulamalarımız maalesef ya tefritte ya ifratta. Yani gıda güvenliği diye bir şey söyleniyor. Gıda güvenliği sanki patates, soğan veya zeytinyağı bir salgın hastalığın çaresi de bunu yasaklarsak bir şeye çare olacakmış gibi o konudaki üreticilerin yatırım planları, yatırım istekleri heba ediliyor, üretim düşüyor. Enflasyonun tek çaresi var: üretim, üretim, üretim.
Evet.
Üretmediğiniz sürece, üretimi iştahlandırmadığınız sürece enflasyonu çözemezsiniz. Bunu bir ay, bir yıl ihracatını yasaklayayım, kurulmuş müşteri ilişkilerini bozayım, o yıl enflasyon dursun, böyle bir mantık hiçbir zaman çalışmadığı gibi çalışmaz. Yine Acar Baltaş Hoca'nın söylediği gibi kolay, ucuz, hızlı ve yanlış bir çözüm olur.
Bu yılın ilk 9 ayına baktığımız zaman ihracat performansı dondurulmuş gıda tarafında nasıl? Bunu şuna bağlayacağım. Sizin söylediklerinizden yola çıkarak anladığım kadarıyla ihracat rejimine yönelik bir formül tam manasıyla oturmuş değil. Sektörün yılın geri kalanı ya da 2024 için ihracat, dış ticaret tarafında var mı kaygıları ya da endişeleri?
Çok ciddi kaygılarımız var. Şöyle, biz bakanlığımız nezdinde de bunu çok dile getirdik. Eksik olmasınlar, çalışma grupları kuruldu. O çalışma gruplarında fikirlerimizi söyledik. Hiç olmazsa böyle olsun dedik. Şu anda bir formül üstünde çalışılıyor. Resmi olarak tebliğ edilmedi ama büyük olasılıkla bunun geleceği konusunda bize güvence verildi. O da şu, sözleşmeli tarım yapacağız. Yapmış olduğumuz sözleşmeli tarımın %40'ından mamul olan son mamulü ihraç edebileceğiz. Ancak bu iş Mart ayından sonra başlayacak. Yani 2024 Mart ayından sonra başlayacak. Ocak ayı ile Mart ayı arasındaki durum tamamen belirsiz. Kuvvetle muhtemel bir yasak daha gelecek deniliyor. Şimdi bakın biz firma...
Yapılan sözleşmeler ne olacak? Sizin bağlantılar. Çünkü bu işler bugünden yarına da olmuyor. Genel itibariyle örnek olarak Avrupa ya da hangi bölgeye ihraç ediliyorsa onlar da kendi tedariğini sağlamak için aylar öncesinden sözleşme bağlanıyor.
Aynen.
Nasıl bir karar, ani bir gecelik bir kararla ne olur o zaman?
Eğer böyle bir sözleşme yapıldıysa tabii Ocak-Mart ayı için büyük bir hüsran, ikinci müşteri ilişkilerinde yıkım olacak. Tabii ülkede yatırım yapmayı düşünen insanlar için de bu bir endişe. Bu Ocak ayı itibariyle göreceğiz kararın ne olacağını. Eğer olursa ilişkilerde yani ve müşteri tabanımızda ikinci bir yıkım demektir bu.
Şimdi
Ve dediğim gibi iç piyasada da hiçbir fiyat etkisi olmayacak olan bir şey. Sıkıntılı bir dönem bekliyor donuk ihracatçısını. Daha doğrusu bütün gıda ihracatçısını. Bu belirsizlik bütün gıda ihracatçısı. Aynı şey biliyorsunuz salçada da var. Salçada dünyada söz sahibi olmaya başlamıştık. Onun ihracatı da yasaklandı. Hani biz bu kararları aldığımızda dünya devlerinin inanın bizim bu kararları alan insanları alkışlamaktan elleri patlıyordur. Türkleri sıyırdınız pazardan. Biraz rahatsız etmeye başlamışlardı bizi diye inanın çok yıkıcı etkileri oluyor bunun.
ya ben hep şunu çok hani düz herkesin anlayacağı basit bir dille anlatmak gerekirse işin üretim ve ihracatını kuşun iki kanadına benzetiyorum. O kanatlardan birini devre dışı bıraktığınız zaman havadaysanız yere çakılma ihtimaliniz çok çok yüksek. Yani tek kanatla bir yere varamıyorsunuz. Bu işin dengelenmesi açısından ihracat bir enstrüman olarak aktif şekilde kullanılmalı. Nasıl ithalat çok hızlı, proaktif kullanılıyorsa ihracatın da ondan çok daha proaktif kullanılması gerektiğini düşünenlerdenim. Hele hele yeterlilik derecesi %100'ün üzerinde olan ürünler için. Şimdi bu işi konuşurken biraz da işin Avrupa bacağına bakalım istiyorum. Çünkü dünyada patates ticareti dediğimiz zaman Avrupa Birliği ülkeleri ön plana çıkıyor. Özellikle işte Fransa, Almanya, Hollanda gibi ülkeler. İthalatta Belçika, yine Hollanda gibi ülkeler, yani dış ticarette çok aktifler. Orada durum nasıl?
Orada durum çok enteresan. Şöyle ki her yıl kapasitelerini katlayarak gidiyorlar. Ben bakanlıkla yaptığımız bir toplantıda da şey yapmıştım, vurgulamıştım. Türkiye'deki kurulu dondurulmuş patates kapasitesi 450 bin ton civarında. Avrupa'da yaklaşık 6 tane büyük üretici var. Bunların her biri şu anda her birinden bahsediyorum 1,5 milyon tona geldi. Bakın Türkiye'deki 10 tane fabrikanın toplamı 450 bin, Avrupa'da 1,5 milyon tona geldiler. Niye bu kadar cesaretle yatırım yapıyorlar? Pazarın büyüdüğünü görüyorlar. Ve patates pazarının dediğim gibi çok öngörülebilir bir gelecekte, yani 3-4 yıl içinde 100 milyar dolara geleceğini öngörüyorlar ve buna göre yatırımlarını yapıyorlar. Bütün makine üreticilerinin 3 yıllık sipariş şeyleri dolu, line'ları dolu şu anda. Bu iş böyle büyürken bizim bundan pazar payı alamıyor olmamız, burayı yakalayamıyor olmamız endişe verici tabii.
Peki Avrupa Birliği bu yatırımları yaparken ham madde tedariği tarafında da benzer bir plan, strateji izliyor mu?
Tabii sadece
Yani fabrika kurmak, yatırım yapmak tamam da o işin bir de ham maddesi var. İklim değişikliği gibi bir faktör var. Bir üretimde belirsizlik var. Orada nedir durum?
çok güzel bir noktaya değindiniz İrfan Bey. Bu işte şu anda en büyük sıkıntı ham madde. Avrupa'nın da sıkıntısı bu. Eğer sezonlar üst üste binmezse bütün bu yatırımları yapan insanlarla da görüşüyoruz, konuşuyoruz, onların fikirlerini de paylaşıyoruz. İki sıkıntıdan bahsediyorlar. Avrupa için iki sıkıntıdan bahsediyorlar. Bir, bu fabrikalara ham maddeyi nereden bulacağız? İki, bu fabrikaları yönetecek insanları nereden bulacağız? Biliyorsunuz insan kaynağı da bütün dünyanın derdi şu anda. Sektörün en büyük problemlerinden bir tanesi tarım. Tarımın da büyümesi gerekiyor. Çünkü fabrika yatırımını akşamdan sabaha yapabiliyorsunuz da tarımdaki büyümenin en az 5 yıllık planlaması gerekiyor. Bir önceki programımızda tohum sürecini paylaşmıştım sizinle. Yaklaşık 7 yıllık bir süreç olduğunu söylemiştim. 7 yıllık bir planlama olduğunu söylemiştim. Bunu bir sekteye uğrattığınızda bunu tekrar yoluna koymanız en az 2-3 yıl alıyor. Bakın şu anda biz bütün tohumlarını yapan bir firmayız. Bütün tohum programını kendisi üreten bir firmayız. Bu tip kesintilerden ötürü önümüzdeki 2 yıl tohum ihtiyacımızın yaklaşık yarısını ithalat yoluyla karşılamak zorundayız. Çünkü bu kesintilerden ötürü elimizdeki tohumu bekletemiyoruz. Elimizdeki tohum biyogaz tesislerine gidiyor. Biyogaz tesislerinde çürütülüp yani gaza dönüştürülüyor. Yani çöp oluyor başka bir tabirle. Onun için bu gıda yasakları, mesela dünkü yayında da o beyefendinin kesmiş olduğu ağaçlar, o fideler 6-7 senede o duruma gelecek tekrar. Hani tekrar biz limon ihracatında bir yere gelelim desek.
Doğru.
Zeytinciler de aynı şeyi yaparsa, zeytinciler de ağaçlarını keserlerse, onlar da onları mobilya yaparlarsa, yakarlarsa Allah muhafaza. Yani bu zararlar nasıl ortadan kalkacak? Bir gecelik kararların zararlarının telafisi 6-7 yıl sürüyor.
Bunlar nasıl ortadan kalkacak? Türkiye içinde tarım çok ciddi bir sıkıntı. Türkiye'de de aynen dünyadaki gibi fabrika yatırımları tarım yatırımlarının önünde gidiyor. Maalesef tarımımız hani mikro değil nano boyutta yapılıyor. Fabrikalarımız bir tık daha hani kurumsal, bir tık daha büyük fakat çiftçimiz çok küçük. Genel olarak 50 dönüm, 30 dönüm, 20 dönümlük ekim yapan çiftçiler var. Bunların en az 1000, 1500, 5000 dönümlük ekimler olması lazım, makinelaşma olması lazım. O yönde de bir tedarik desteği sağlanması lazım.
O zaman tarım ve gıdanın entegrasyonunun tam manasıyla bu alanda sağlandığını söyleyemiyoruz. Son bir dakikaya da girdik. İşin bir de tabii ham madde enflasyonu da var. Türkiye'nin şu anda enflasyon, hani sofraya giren ürün enflasyonunu tartışıyoruz ama o ürünün ham maddesinin enflasyonu var, yani tarımsal girdi enflasyonu var. Bir de ürünün kendi enflasyonu var, üretici enflasyonu var. Orada tablo nasıl? Kısaca alayım.
Orada şu anda ihracatta elimizi zayıflatan noktalardan bir tanesi de o maalesef. Şu anda iki sezon üst üste bindi Avrupa'da. Erkenci sezonla geç sezon aynı ana bindi. Avrupa'da ham madde 10 euro sentin altına indi. Yani bu ne demek? 3 liranın altına indi demek. Türkiye'de geçen senenin karsız maliyetleri kötü bir sezon geçirilmesine rağmen 3.7 liralarda. Burada çiftçinin de %30 para kazanması lazım. 5 liralarda olması lazım. Fakat bugün Türkiye'de ham madde 9,5 ila 12 lira arasından alınıp satılıyor. Yani burada da korkunç bir kar marjı oluşuyor. Üretimin iyi planlanamaması yüzünden, fabrika yatırımlarının daha önde gitmesi yüzünden. Fakat şöyle bir garabet durum da var. İrfan Bey, onu da söylemek lazım. Bir şeyin hem ihracatı hem ithalatı yasak olur mu?
Son cümleyi alayım, buyurun.
Yani mesela patates ham maddesi ithal edemiyorsunuz. Tohum olarak kullanılma riski olduğundan ötürü yasak ham madde ithalatı ve parmak patatesi ithal etmeye kalksanız da üstünde yaklaşık bütün sair giderleriyle beraber %40'a yakın bir şey var, gümrük var. Yani eğer üretemeyeceksek, üretimi planlayamayacaksak ithalat yapalım ki bu çok tehlikeli. Bunu kinaye olarak söylüyorum.
Hı hı.
Asla tercih edilmesi gereken bir yol değil ama o da yasak ülkede. Ve ilk 500 ISO ilk 500 firmalarına bakın. ISO ilk 500 firmaları içindeki alım satım işiyle yapanların sayısı gitgide artıyor.
Evet.
Bu da bir alarm vermesi gereken bir konu.
Evet.
Bu da kur politikasının yanlış olduğunu, para politikasının yanlış olduğunu gösteriyor. Böyle bir aydınlığa doğru gitmiyoruz ihracatın planlanmasında ve üretimin arttırılmasında.
Peki. Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için. Aslında bugün dondurulmuş gıda sektöründeki gelişmeleri konuştuk ama bunu alıp başka bir tarımda, gıdadaki sektörü konuşsak 3 aşağı 5 yukarı benzer sorunlarla karşı karşıyayız. Özgörkey Group İcradan Sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Erkan Tabak'la birlikteydik bugün. Haftaya farklı konu ve konukla karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.